2022 itibariyle güncel engelli memur hakları neler, kısa kısa bu konudan bahsetmek istiyorum. Engelli memurun çalıştığı kuruma göre bu haklar değişebiliyor. Bazı haklar standart olarak varken bazıları da kurum inisiyatifi ile değişebiliyor, artabiliyor. Engelli memur konusunda en geniş haklara sahip kurum ise TSK diyebiliriz. Engelli memurun tayin hakkından başlayalım. Devlet Memurları Kanunu 72. madde ilgili mevzuatı uyarınca verilecek rapora göre kendisi, eşi veya birinci derecede kan hısımlığı bulunan, bakmakla yükümlü olduğu aile fertleri engelli olan memurların engellilik durumundan kaynaklanan yer değiştirme taleplerinin karşılanması için düzenlemeler yapılır. Tayin hakkında net olarak şu durumdan bahsedebiliriz. Engelli bir memur, memuriyet hayatı boyunca bir kere istediği yere tayin hakkını kullanabilir. Yeter ki gitmek istediği yerde açık bir pozisyon bulunsun. Bakmakla yükümlü olduğu kişilerin birisi engelli ise burada da kurum kuralları ve inisiyatifi devreye girer. Kurum isterse duruma göre tayin olur. Engellilik durumuna bağlı yer değişikliği. İlgili mevzuata göre alınan sağlık kurulu raporunda en az %40 oranında engelli olduğu belirtilen memurlar ile ağır engelli raporlu eşi veya bakmakla yükümlü olduğu birinci derece kan hısımları bulunan memurlar, engellilik durumundan kaynaklanan gerekçelere dayalı olarak yer değiştirme talebinde bulunabilirler. Şunu da dipnot olarak söylemek istiyorum. Bakmakla yükümlülük Sosyal Güvenlik Kurumu yönünden çalışanın üzerinden sağlık yardımından yararlanma şartıdır. Bu kapsamdaki talepler bu yönetmelikte yer alan kısıtlayıcı hükümlere tabi olmaksızın kurumların kadro imkanları ve teşkilat yapıları dikkate alınarak karşılanır ve bu haktan bir defadan fazla yararlanılamaz. Memurun kendisinin veya beraber yaşadığı eşi veya bakmakla yükümlü olduğu çocukların engellilik durumunun tedavisi sebebiyle yer değişikliğini talep etmesi halinde yer değiştirme suretiyle atama yapılacak yerin, memurun ve bu fıkra kapsamındaki yakınlarının engellilik durumuna uygun olması esastır. Engellilik durumu devam ettiği sürece kurumlarca istediği dışında memurun yeri değiştirilemez. Engellilik durumu ortadan kalkan memurlar hakkında bu yönetmelikte yer alan diğer hükümler uygulanır. Engelli memurun nöbet durumu. Engelli memura kendi isteği dışında gece nöbet veya fazla mesai hizmeti yaptırılamaz. Devlet Memurları Kanunu'na göre engelli memur psikolojik şiddete maruz bırakılamaz. Engelinden dolayı mobbing uygulanamaz. Engel türüne göre çalışmak istemediği hiçbir birimde çalıştırılamaz.
Örneğin panik atağı olan bir memur kalabalık bir birimde çalışmak istemiyorsa kurum müdürü bu isteğine uymak zorundadır. Örneğin diyabet hastası bir memur içinde buzdolabı olmayan bir birimde çalışmak istemiyorsa kurum müdürü engelli memurun isteklerini karşılamak zorundadır. Bu gibi haklar çeşitlendirilebilir. Engelli memurlara erken emeklilik hakkı. Engelli memurlar engellerine göre 15 ila 20 yıl arasında değişen çalışma günlerine göre erken emekli olabilme haklarına sahiptirler. Erken emeklilikten yararlanmak isteyen memurlar çalıştıkları kurumdan çalışır belgesi alıp engelli raporları ile birlikte bağlı bulundukları ilin vergi dairelerine başvurmak zorundadırlar. Erken emekli olabilmek için memuriyetten önce veya sonra fark etmez %40 üzeri engelli raporunun olması kafidir. Engelli memurların izin hakları. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nın ilk günü ile 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde kamuda görev yapan tüm engelliler idari izinli sayılır. İdari izin günlerini bilmeyen veya kullanmayan çok sayıda engelli dostumuz var. Bu izin günlerini kullanın arkadaşlar. Bu izinler size kurumunuz tarafından lütuf değil, size devlet tarafından verilen nihai bir haktır ve kimse engelleyemez. Olumsuz hava koşulları nedeniyle valiliklerce okulların tatil edilmesi halinde aynı bölgedeki kamu görevlisi engelliler ayrıca bir talimata gerek kalmadan belirlenen tatil süresince idari izinli sayılırlar. Görme engelliler, az görenler, gece körlüğü olanlar ve yürüme engelliler kış saati uygulanan mesai saatleri bitiminin akşam karanlığına denk geldiği sürece mesai başlangıç ve bitiş saatlerinin düzenlenmesini talep edebilirler. Malulen emeklilik hakkı. Kişi memuriyeti sırasında %60 ve üzeri engele sahip olursa malulen emekli yani vazife malulü olur. Bunun için 10 yıldır çalışıyor olmasının yanı sıra 1800 iş günü prim ödemiş olması gerekiyor. Genel olarak engelli memur hakları bunlar arkadaşlar. Birçok özel hak daha var. Onları da geniş bir videoda dile getireceğim. En çok merak edilen haklar bunlar. Sağlıcakla kalın.